Nereden öğrendin?
Ben İstanbul'da kalıyorum. Gazi Osman Paşa var ya.
Tamam, selam. Kardeşlerim, abilerim, ablalarım, yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Abi bu nedir ya? Dostlar şimdi bu bölümde artık Lahor'dan ayrılıyorum. Bugün Pakistanlı arkadaşımla buluşacağım. Oruçlu gezmek biraz zor olacak. Hava çok sıcak çünkü 40 dereceden fazla. Bakalım bir yola çıkalım. Göreceğiz bu bölümde neler olacağını. Hadi başlasın. Şimdi Pakistanlı kardeşim bir saniye. Pakistanlı kardeşlerimi beklerken böyle bir dükkandan el ettiler bana, buraya çağırdılar. Çantam içeride, abilerle birlikte burada bekliyorum. Arkadaşlar burada bir şey satıyorlar. Allah, sineklere bak. Oba. What is this? What is this? Wait bale. Wait bale diye bir şey satıyorlar herhalde, şu soslarla falan satıyor. Şurada ne var? Burada başka bir şey var. Selamünaleyküm. <laughs> Böyle işte şimdi bir arkadaşım Karachi'den geliyor. Buluşup Kartarpur'a doğru, Kartarpur adında Sikh dininin inancının olduğu yere doğru gideceğiz. Şimdi onları burada bekliyor. Abi Maria adında burada bir gezgin bir arkadaşımız var. Maria otostopla tek başına gezen kadın, bir gezgin Pakistan'ın içerisinde. How many country you visit with by hitchhiking?
Three.
So what's your name?
My name is Maria Sombro, and I hitchhiked in Turkey for 6 months.
Have you been Turkey? Haha.
Karadeniz 3 months, and then south of Turkey 2 months. In total, 6 months I hitchhiked.
How was Turkish people with you?
<laughs> They were amazing. <laughs> Super nice.
<laughs> Nice, nice. Şimdi abi bugün Maria ile birlikte otostop Temple'a doğru yol alacağız. Fakat biraz geç kaldık. Couchsurfing üzerinden tanışmıştık kendisiyle. Şimdi şuradan yola başlayıp otostop çekeceğiz. Bence şu aradan çıkarız. Ya aleykümselam abi.
Selamünaleyküm abi. Nasılsın abi? İyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, sağ ol sen.
How do you know Turkish language?
Ben biliyorum Türkiye.
Nereden öğrendin?
Ben İstanbul'da kalıyorum. Gazi Osman Paşa var ya.
<laughs> Adama bak ya. Ben Gazi Osman Paşalıyım.
Hangi?
Ya Sarıgöl'de oturuyor.
Ben Sarıgül var ya, Sarıgül.
Ha, sen şimdi
Sen bayrağı görüp mü geldin?
Ha.
Abi olaya bak abi ya.
Sen şimdi nerede gidiyorsun?
Ben şimdi şeye gideceğim, Kartarpur koridoru.
Nerede?
Kartarpur koridoru. Sen nerelisin şimdi?
Şimdi bizim ev bu mahalle var ya orada.
Gazi Osman Paşalısın sen.
Evet. Evet.
Adamsın.
Sağ ol eyvallah. Sen şimdi sıkıntı var burada.
Var var.
Ne var sıkıntı?
Benim arkadaşım.
Ev yok.
Yok, Kartarpur'a gideceğim.
Yok yok. Pakistani नहीं आंदी
How many kilometer we need to go? How many kilometer we?
293, I guess.
293. He will pick up.
Şimdi sen düzgün gidiyor.
Evet, düz gideceğim. Tamam, adamsın, sağ ol.
Ha, eyvallah abi.
Haydi. Let's go with him.
Is he taking us? He has his stuff on.
İnanılmaz olaylı geçiyor. Adam Gazi Osman Paşalı çıktı. Selamun aleyküm. How are you?
आप अब्रोड से कहीं से आए हैं?
Ji.
From where you are come?
From Turkey.
Turkey. Okay. I just feel I should help you. Therefore, I just run my car from there. From there, you can get a vehicle. Sorry, you can get a local bus.
İlk arabamız başarılı. Böyle abi bu kız böyle tüm Pakistan'ı otostopla geziyor. Çok şaşırdım Pakistan'da bir kızın böyle tek başına otostopla gezmesine. Bro. Wait, wait. You're okay?
Yeah. Okay.
Let's go. İkinci arabada başarılı gidiyoruz şimdi. How many kilometer they will?
Let me check.
Bak var ya, bunu hiçbir para satın alamaz. Satın alamaz.
ठीक है।
आपने जाना किधर है?
कारोबार।
कारोबार जाना है। मुरीदके ਨੂੰ ਜਾਂਦੇ।
हाँ?
ਮੁਰੀਦਕੇ ਨੂੰ ਜਾਂਦੇ, ਮੁਰੀਦਕੇ ਨੂੰ।
वहाँ से दूर पड़ता है।
Thank you. Şükriye. Let's go. Kartarpur. Kartarpur. Selam aleyküm. Kartarpur.
150 150 ले लें।
नहीं नहीं, 250 500 रुपया दे देना दोनों।
फिर बताएं। नहीं नहीं, he is saying like 300 each.
ये किराया ही 300।
Thank you.
Narowal.
Kartarpur जाना, नारवाल।
आओ करतारपुर जा,
Ben tepede giderim söyleyeyim de I will go up.
आगे जाके आगे अभी मोटरवे है, आगे जाके।
Yo yo.
He is saying we cannot sit because there is a motorway, so we cannot sit on the top.
Kimse birbirini anlamıyor. Adamlarla anlaşıyoruz bak, otobüse bineceğiz sonra diyorlar ki hayır oradan gitmeyeceğiz diye. İftara az kaldı, 1,5-2 saat kaldı. Çok yoruldum ama bir yandan da çok eğleniyorum. Sor bakalım Maria Soomro. Ask them.
You don't need to ask everyone about Kartarpur because nobody is going there. सामने को हम नारोवाल की तरफ से हम उतर सकते हैं।
Selamun aleyküm. Urduca konuşuyorlar. Let's go. Of. Shallow.
थोड़ा जिहा
Aha, tamam. Bir araba daha durdurduk şimdi. İftara az kaldı. İnanılmaz şeyim sadece. Ya çok ağzım kurudu. Hava çok sıcak. 40 derece falan. Oruçlu gezmek biraz zor. Ama yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz yola. Çok eğleniyorum ama. Keyfim çok yerinde. Adamlara bak abi. Adamlar şeyin tepesinde gidiyorlar. Pakistan!
<laughs> ये वाला रोटी, रोटी वाला गंदम वाला गंदम।
Roti mi yapıyorlar onlar?
हाँ रोटी पकती है, रोटी पकती है इसकी।
Ha anladım. Flour, roti for.
हाँ वाह वो ये वो भी।
Me samaçkaya. Me samaçkaya.
हाँ रोटी पकती है इसकी।
Ya roti.
हाँ।
ठीक है।
Oğlum Urduca falan anlamaya başladım ben giderek. How to say little little Urdu? Roti roti.
Firas <laughs> in Urdu थोड़ा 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 उर्दू, थोड़ा थोड़ा उर्दू,
İl Urdu. Tora tora Urdu. Sen Türkçe biliyor musun?
Biraz Türkçe. <laughs>
Ask him they will continue.
Selamünaleyküm. Selamun aleyküm. Selamünaleyküm. Abiler burada şey pişiriyorlar. Ezanın okunmasına herhalde 5 dakika falan var büyük ihtimalle. Yanımda hiçbir şey yok. Su falan alacağım. Baycan. Mineral water. Big. Mineral water. Mineral water. No, mineral water, water. Ha. How much? No. Allah, abiler burada samsa mamsa pişiriyorlar. Pardon. Selamünaleyküm. What time ezan?
1 or 2 minutes remain.
2 minutes. Abi hurma versene bana bir iki tane ya. Hurma. Hurma. Abi sinek minek dolu ama. 10 rupilik. Poşet poşet. Şükriye Baycan.
They already bring it.
They bring it. Ya Şükriye, thank you so much, but Valla.
It's okay, like we can eat.
Okay. Ezanın okunmasına son 4-5 dakika falan kaldı. Otostop. Daha biz hala Kartarpur'a varamadık. Durduğumuz yerde dedim burada iftar açak da öyle devam edek diye. Biraz zor oluyor. Hava çok sıcak çünkü. Okundu. Allah kabul etsin.
Thank you, thank you.
Bismillah.
Karachi.
Bu da böyle kuru bir hurmaymış da. Abiler bir de şuradan samsa almışlar. Vallahi bir tane atacağım artık. Tutsun beni. Şuradaki pişiren dayılardan. Ye ye. <laughs> İnanılmaz fakir insanlar var. İnanılmaz yani. Ara o kadar açık ki çok zengin insanlar var ya da çok fakir insanlar var. Bu abiler de bize en son otostopa alan abiler. Devam ediyoruz böyle. Ye apka he. Ye apka he.
He cannot speak. He is.
Allah hafız. Gece oldu abi. Bizi en son şimdi otostopa alan bu abi. Şurada şöyle kalacak. Bir bakacağız. Göreceğiz. Kalacağız.
आ जाए।
Okay. Let's go. Selam aleyküm.
ID card अपना दे।
Ah, anlaştık 80 liraya.
He accepted. He accepted 1,000 rupees.
He accepted. Perfect. Şükriye. Çaça. Vallahi böyle bir yerden geçiyoruz ama. Oo, selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Oğlum nasıl bir yer lan burası? Okey. İyi güzel sö. Tamam. Burada kalacağız bu akşam. Aslında Kartarpur'a çok yaklaştık fakat otostop falan da çok güzel geçti gitti. Aa bak şu saat oldu. İftar açıldığından beridir 3 saat falan geçti. Hala ben iftar yapamadım. Hurma yedim, su içtim. Böyle burada kalacağız.
Movie बना रहे।
Thank you so much abi.
Most welcome.
Şükriye.
Turkey and Pakistan are brothers.
Zindabad.
Both.
İşte bu akşam buradayız. Yarın ola hayrola artık. Haydi iyi geceler. Abi şimdi saat 11.30 falan oldu. Artık sahurla iftarı bir arada yapacağım. Hala bir şey yemedim. Bir iki tane muz yiyebildim sadece. Bu nasıl kapı ya? Selamünaleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Oba! Kardeşim şurada ekmek pişiriyor tandırda. Abi burada ne yapıyor? Vay.
Değişik bir şey var böyle. Bana da noodle pişiriyorlar. This is my noodle. Abi şu suda da ha. Şöyle iki tane noodle aldım midemi bozmamak için. Bunları pişirttireceğim şimdi. Burada bana pişirecekler. Günaydın. Yeni bir gün başlıyor. Bugün artık inşallah Kartarpur koridoruna... Oğlum bu ne ya? Bu sinekler ne ya? Bu çöp ne ya? Kapının önüne. Dün gece burada kalmıştık. Bunun arka tarafı şey abi. Bak Bismillah Kadri Otel. Arka tarafında 3-5 tane oda var. Kaldık, yattık, uyuduk işte. Kartarpur koridora gideceğiz. Oradan sonra bir Kartarpur koridora gidelim artık. Ya can kalmamış eşekte ya. Baksanıza. Şimdi şöyle ufak bir arabayla tapınağın girişine doğru gidiyoruz. Tapınak tam Hindistan'la Pakistan arasında bir koridor kısmında kalıyor. Hintliler her gün oradan vizesiz bir şekilde buraya geçip tapınaklarına girebiliyorlar. Göreceğiz şimdi tapınağı, Sikh insanlarını göreceğiz. Sikhizm diniyle ilgili bilgi almaya çalışacağız. Ben daha önceden Hindistan'da bir tapınaklarında kalmıştım. Hadi gidelim tanışalım. Dostlar yaklaşık 10-15 tane kapıdan geçip tapınağa gelebildik. İçeriye girene kadar vallahi her şeyimizi döktüler. Kafamıza şöyle bir turuncu bir şeyle, erkekler de kadınlar da kafasını kapatmak zorunda. Böyle genellikle böyle dolaşıyorlar. Tapınakta burada Sikler abi gelip tüm vücudunu yıkıyorlarmış. Bunun kutsal bir su olduğuna inanıyorlarmış. Bak mesela adam gördün mü ne yaptı? Bak aldı ağzına attı, kafasına koydu. Burada yıkanıyorlarmış önce. Acayip sıcak var ya, anlatamam size. Urduca'ya çeviriyor. Maria da Urduca'dan İngilizceye bana çeviriyor. Ben de İngilizceden <laughs> Türkçe'ye çeviriyor. Arada hatalar olabilir. Kameranın tripodunu falan almadılar. Anlatabildiğim kadar anlatacağım. Selam. Namaste. Hello, how are you?
I'm fine.
What's your name, mister?
My name is Lakhvir Singh.
So, can you explain me a religion little bit?
Sikhism is a what I think, because everyone has its own definitions. What I prefer to say that it is a one of the most modern as well. This is not a religion. This is a way of life. So he has given a message: Kirt karo, Naam japo, Vand shako, which means first we must go for work and work hard. Then Have some simran, some remembrance of Almighty God. And next thing is, if we have earned something, then it doesn't mean that it is only for holding of us only. So we must share with needy ones.
Thank you so much.
Oh yeah, very nice, very nice.
Nice to meet you. Namaste. Böyle kutsal alana girerken ayağınızı suya koyuyorsunuz ve içeri giriyorsunuz. Namaste. Namaste, namaste. Burada da böyle bir kuyu var. Kuyuya böyle para falan atıyorlar ama büyük ihtimalle dilek içindir galiba. This is holy water or holy water. This is.
तो <laughs>
<laughs>
कैसे?
ठीक आप ठीक है Ji.
How is doing? Where is he from? Where is he from?
Turkey. He's from Turkey.
Turkey, Turkey.
Yeah.
Can you ask them why also men's cover hair?
This is my culture.
On the culture.
This is more cultural or from religion?
This all culture. My religion. This.
Religion, okay.
Our Sikh people is this religion.
Religion is. Sir, do you know how many Sikh people have in the world?
In India, and the population is not too long, and to this is maybe 25 million people only.
All population.
This all world, all world, all the world, 25 million people.
All the world 25 million. Nice. I was stay with them before in Amritsar, Golden Temple, and also Hong Kong. In Hong Kong they had a...
Hong Kong, Hong Kong, Hong Kong. I live in Hong Kong too.
Really?
Yes.
I was stay there.
This is Gurdwara Singh Sabha in
Yeah. Dostlar, şimdi içeride Sihlerle anlatamadığım birkaç bilgi vardı. Hemen söyleyeyim, adam çünkü dini ibadetini gerçekleştiriyordu. O yüzden içeride konuşamadım. Şimdi başlıca kısaca Sikhizm Pencap bölgesinde milattan sonra 15. yüzyılın sonlarında ortaya çıkan tek tanrılı bir dindir. Sikhizm başlıca dinlerin en gençlerinden biri ve dünyanın en büyük 5. organize dinidir Sikhizm. Sihler Tanrı'ya herhangi bir cinsiyet vesaire vermiyorlar ve Tanrı'nın insan formu alabileceğine de inanmazlar. Ayrıca tüm insanlar da din, ırk, cinsiyet ayrımı yapılmaksızın eşit görüyor Sihler. Sikhizm her yerde her zaman var olan ve sonsuz özelliklere sahip tek bir Tanrı'ya inanç üzerine kuruludur ve bunu savunur. İçeride ibadeti gerçekleştiren kişi de gurudur. Yani din adamına deniyor. Dostlar, videoda böyleydi. Sikh Temple'ına, söylenişi bu şekilde oluyor. Kimse küfür gibi vesaire algılamasın lütfen. Yanlış anlaşılmasın. Her dine, herkese, her şekilde saygımız var. Mesela garip olan ve bizdeki bazı kelimeler mesela Azerbaycan'da çok ayıpsanabiliyordu. O yüzden her dilde değişebiliyor. Siz beni anladınız. Video buraya kadardı. Mariala yolculuğumuz burada sona eriyor. Ben buradan şimdi İslamabad'a doğru otostopla devam edeceğim. Sonra yeni bir maceraya doğru çıkacağız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.